Serkan. Kemal bir daha size bulaşırsa bana haber vereceksin, tamam mı? O sana fazla gelir. Sen uğraşamazsın onunla.
Öyle sen her şeyi düşünme Gökhan. Ben korurum Eylül'ü.
Sana Eylül'ü koruyamazsın demedim. Artistlik yapma şimdi bana.
Artistlik falan yaptığım yok. Sakin ol istersen. Seni kırmak istemiyorum.
Sen mi kıracaksın beni? Bak Serkan. Sana Kemal'i bana bırak dedim. Tamam mı? Hepsi bu. Ne dikleniyorsun bana?
Gökhan ne yapıyorsun?
Sen karışma Cemre.
Hem her şeye sebep olup hem de böyle davranamazsın Gökhan. Bütün bunların hepsi senle Defne'nin yüzünden oldu.
Haklısın. Tam bir baş belasıyım ben.
Onu bilemem ben.
Gökhan dur gitme. Serkan keşke öyle demeseydin.
Ya sinir etti beni. Cemre, ne alıp veremediği var Gökhan'ın benimle?
Ya tamam bazen böyle gerginleşebiliyor ama bu kadar üstüne gitmene gerek yoktu Serkan.
Ya ben ne yaptım ya? Yalan mı? Hepsi Gökhan'ın yüzünden oldu.
Ya o babasını kurtarmak için yaptı. Eylül de kendini Kemal'den korumak için öldürmeye çalışmıştı. Ama biz de onu hiçbir zaman yüzüne vurmadık değil mi? Sakladık bu durumu.
Şimdi vurdun işte.
Ev gibi.